Evet. Oyun başlamadan konuşmayın.
Son 2, 3. Angry Birds!
Ciu ciu.
Sinirli kuşçuklar. Sinirli kuşlar.
Ciu ciu.
Sinirli kuşlar uzay savaşları içerisinde bulunan bir oyunumuz. Hepinizin bildiği, dünyada satış rekorları kıran Rovio'nun, lütfen dikkatimi dağıtma, Rovio'nun Kızgın Kuşlar oyunu, yani Angry Birds'ün devam oyunu. Toplamda 80'den fazla görev var. Evde, köyde, plajda, sağlıklı ambalajda oynayabileceğiniz, her yerde oynayabileceğiniz, gerçekten kuşları fırlatıp da binaları yıkabileceğiniz, hepinizin çok iyi bildiği bir oyun. Oyunun ses efektleri çok iyi değil mi Rahan?
Evet.
Duyamıyorum.
Evet.
Evet derken?
Ses efektleri güzel. Ben sevdim.
Tamam. Anladım. DJ gibi orada duruyorsun. Angry Birds! Death Star. Death Star'ın Türkçesi.
Ha. Ölüm Yıldızı.
Tatooine'in Türkçesi.
Tatooine özel isim, özel isimlerin Türkçesi olmaz.
Tamam, çok uzatmayalım. Zaten Angry Birds herkes biliyor. Bununla ilgili biraz bilgi verelim. Kuşlarımız level atlıyor. Her kuşumuzun değişik değişik özellikleri var. R2, D2 ve C-3PO açılabilir gizli görevleri var oyunun içerisinde. Bir tane oyunu açarsan en azından gösterebileceğiz Batucuğum.
Hemen R2-D2 olan, C-3PO olan. Şöyle şunlar C-3PO'larımız, yakınlaşalım.
Yakınlaş.
Bu kadar yakınlaşıyor. Şu da R2-D2. Şu.
Angry Birds. Evet.
Bunların çeşitli özellikleri var.
Oyunu ücretsiz indirip ücretsiz oynayabiliyoruz ama update'lerini istiyorsak eğer parayı bastırıp update'lerini anca öyle alıyoruz.
Ne yaptım? Aynen öyle.
Bayağı ilerideki level'lardan birinden gösteriyoruz size. Oyunu çok iyi biliyorsunuz.
Ah, olmadı. Bir daha baştan.
Eski oyunda olan Eagle yerine Falcon kullanımı yapılmış. Bir tane Falcon kullanımı yapabilir misin?
Evet.
Görebiliyor musun? Var mı Falcon?
Hop, patlattım. Hemen yapıyorum. Onun için normal bölümlerden, bonus bölümlerden değil, normal bölümlerden açmak lazım. Death Star'dan bir bölüm açıyorum. Falcon çağırmak için şuradaki Falcon'un resmine tıklıyoruz. Falcon'umuz geldi. Falcon bu.
Evet. Yolla Falcon'u, bakayım ne olacak. Ne yapacağım Falcon'la?
Falcon'u yolluyorum. Bir yer seçip oraya ateş edeceğim. Orası burası. Tam bu noktaya ateş ettim.
Angry Birds
Fiçu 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 fiçu.
filan diye böyle bir şeyler yapabiliyorsun. Gerçekten Falcon kullanmamam gerektiğini de burada yaptığın atıştan anlamış bulunuyoruz. Gerçekten çok başarısızsın. İnanamıyorum yani. Bu atış iyiydi.
Ah be, tokat gibi vuracaktım da.
Bu hiç fena değildi.
Bunu da çıkar ya bir şeyler.
Evet. Angry Birds 50 MB telefonlarımızda ve tabletlerimizde yer kaplıyor. Angry Birds ile ilgili zaten her şeyi çok iyi biliyorsunuz.
Fail.
Star Wars öğelerini kullanılmış yeni bir hareket. Teşekkür ediyoruz. Angry Birds. Aaaa!